Gelecek için herkesin bir görevi var. Yarın değil, bugün başlıyor. Yeni Elazığ. Elazığ, Doğu Anadolu bölgesinin Yukarı Fırat Havzası'nda yer alan önemli bir cazibe merkezidir. Tunceli, Erzincan, Bingöl, Malatya ve Diyarbakır illeriyle çevrelenen Elazığ, Doğu Anadolu ticaretinin kesişme noktasındadır. Karayolu, demiryolu bağlantıları ve uluslararası sivil havalimanı bölgenin dünyaya açılımında etkin bir rol oynar. Elazığ'ın tarihi, Harput'un tarihiyle başlar. Elazığ, 4000 yıllık tarihi geçmişi ve bugün 600 bine yaklaşan nüfusuyla altyapı ve üst yapı yatırımlarını büyük ölçüde tamamlayarak modern kent kimliğini kazanmıştır. Harput, Keban Barajı, Hazar Gölü, Hazarbaba Kayak Merkezi, Süt Kalesi, Arkeoloji ve Etnografya Müzesi, kaplıcaları, doğal ve kültürel zenginlikleri, yöresel lezzetleri, folkloru, musikisi, inanç turizmi, geleneksel at yarışları ve hipodromuyla Elazığ, önemli bir çekim merkezi ve bölgenin huzur ve güven adasıdır. Yıllık 14 bin ton alabalık üretimiyle ülkemizde ilk sırada yer alan Elazığ, 120 bin ton üzüm üretimiyle de ülkemizde bu alanda önemli bir merkezdir. Kanatlı hayvancılıkta da hızlı bir gelişim içerisinde olan Elazığ'da yıllık üretim miktarı 3 milyon adettir. Organize sanayi bölgeleriyle önemli bir sanayi altyapısı olan Elazığ, 2013 yılında 270 milyon dolarlık ihracat yapmıştır. 1975 yılında kurulan Fırat Üniversitesi, insan gücü yetiştirme noktasında 40 yıllık deneyimiyle ilimize güç katmaktadır. Eğitim ve sağlık altyapısı Türkiye ortalamasının üzerinde yer alan Elazığ'da, valilik, belediye, üniversite ile ticaret ve sanayi odası yatırımcılara her türlü desteği sağlamakta ve öncülük etmektedir. Şimdi Elazığ'a yatırım zamanı. Elazığ Kalkınma Kurultayı, Elazığ Valiliği öncülüğünde Elazığ Belediyesi, Fırat Üniversitesi, Elazığ Ticaret ve Sanayi Odası, Fırat Kalkınma Ajansı, ildeki kurum ve kuruluşlarla sivil toplum örgütlerinin işbirliğinde düzenlenmektedir. Elazığ'ın sosyal ve ekonomik kalkınmasına yönelik strateji ve hedefleri belirlemek ve izlenebilir bir kalkınma modeli oluşturmak amacıyla Şubat 2014'ten bu yana çeşitli çalışmalar yürütülmektedir. 2014 yılı Şubat-Aralık dönemine yayılmış olan kurultay süreci, ilin analizi, odak sektörlerinin belirlenmesi ve bu sektörlere yönelik bütünleşik iş planlarının izleme alt süreci boyutuyla birlikte oluşturulması adımlarını içermektedir.
19-20 Eylül 2014 tarihlerinde geniş katılımlı bir çalıştay gerçekleştirilmiştir. Çalıştay sonucunda yeraltı kaynakları, su ürünleri ve turizm odak sektörler olarak belirlenmiştir. 29 Kasım 2014 tarihinde Elazığ'da gerçekleştirilecek Elazığ Kalkınma Kurultayı ikinci birleşim toplantısıyla sektörlere yönelik hazırlanmış planlar ve izleme yaklaşımları kamuoyuna duyurulacaktır. Kalkınma Kurultayı'yla aziz şehrimiz Elazığ'ın 2023, 2040, 2050 hatta Anadolu'ya gelişimizin 1000. yılı olan 2071'deki vizyonunu ortaya koymaya çalışacağız. Biz aslında bununla Elazığ'a, Türkiye'ye ve dünyaya şunu söyleyeceğiz. Elazığ'ın sahipleri Elazığlılar. Biz Elazığlılar olarak hep beraber geleceğimize karar veriyoruz. Geleceğimizle ilgili kararları burada aldıktan sonra hep beraber çalışarak ortaya koyduğumuz hedefleri gerçekleştireceğiz. Elazığ kendi geleceğini bugünden hazırlıyor. Gelecek için herkesin bir görevi var. Yarın değil, bugün başlıyor. Yeni Elazığ.